Emre, sen Zeynep'in suçu olmadığını biliyorsun işte. Ayrıca linki hastaneye yayan kişi...
Konuşacak bir şey yok hocam. O linki hastaneye yayan kişi ayrı. Ama Zeynep'in o sitedeki kız olması da ayrı bir olay. Ben de çok düşündüm. Ama sizin gibi ikna olamadım. Bu hastanede çalışanlara karşı bir sorumluluğum var. Böyle yüz kızartıcı işlerle uğraşan bir doktoru burada tutamam.
Bak Emre, sana bir kere daha söylüyorum. Hiç kimse beni Zeynep'in parayla insanları eğlendirdiğine, sırf para için onlarla ilişki kurduğuna ikna edemez. Anladın mı?
Ama hastane çalışanlarının çoğu böyle düşünmüyor. Hatta Zeynep'i aralarında bile görmek istemiyorlar. Hem bu yüzden hem de hastanemizin adının karalanmaması için Zeynep'in buradan gitmesi en doğrusu. Lütfen imzalayın hocam.
Kararım çok net diyorsun yani, öyle mi?
Hem de çok net.
Peki. Bu hafta yönetim kurulunda işleme koyarım dilekçeni. Oldu mu?
O kadar beklemeye gerek yok hocam. Bu iş bugün bitsin. Lütfen.
Bir kere de şaşırt beni ya. Bir kere olsun. Hayal kırıklığına uğratma. Ben senin için annemi ezdim geçtim. Değdi mi? Değdi mi? Allah'ım. Beni affet ne olur. Ben annemi çok üzdüm.
Zeynep.
Ne var Bora, ne istiyorsun?
Ben olanları gördüm Zeynep. İnan ki çok üzüldüm.
Ben söylemiştim demeye geldiysen.
Ben sadece seni merak ettim. Senin için endişe ettim.
Etme! Benim için endişe falan etme! Allah aşkına! Benim için kim endişelendiyse canımı en çok o yaktı. İstemiyorum ne Emre ne sen.
Ben bunlardan çok sıkıldım artık. Cidden yeter.
Tamam. Ne istiyorsun onu söyle. Nasıl davranmamı istiyorsan öyle davranayım sana. Söyle ne istiyorsun?
Tek bir isteğim var. Tek. Şu saatten sonra sadece önüme bakmak. Bu saçma sapan meselelerle çok vakit kaybettim zaten. Yalnızca mesleğime odaklanmak, iyi bir doktor olmak, insanlara faydalı olmak için çalışmak istiyorum. Şu saatten sonra işimden başka hiçbir şey kurtaramaz çünkü beni, tamam mı? Müsaadenle.